İyi haftalar. Geçtiğimiz haftaya baktığımızda hem yurt içinde hem yurt dışında hisse senedi piyasalarının pozitif bir haftayı tamamladığını görüyoruz. Özellikle yurt dışında gündem Amerika'daki TÜFE ve üfe rakamlarıydı. İki verinin de, yani hem tüketici enflasyonunun hem de üretici enflasyonunun yıllık bazdaki artışlarının beklentilerin altında kaldığını gördük. Çekirdek taraftaki göstergeler de piyasa beklentilerinin altında kaldı. Bunun da piyasaları olumlu etkilediğini görüyoruz. Özellikle Amerika tarafında Fed'in olası faiz artırımları ile ilgili beklentileri bir miktar daha törpülediği için hem kıymetli madenler piyasası hem de hisse senedi piyasalarının gelen verilerden sonra haftayı pozitif tarafta kapattıklarını görüyoruz. Yurt içerisinde ise hisse senedi tarafındaki rally'nin devam ettiğini, TL bazında hisse senedi piyasasının yeni rekorlar kırdığını, bugünkü açılışta da hisse senedinin yeni rekor seviyelere yükseldiğini TL bazında görüyoruz. Dolar bazında baktığımızda ise Borsa İstanbul 100 Endeksinin 2,5 sent seviyelerine bugün geldiğini görmekteyiz. Bir önceki dönemde, yani sene başında yaklaşık olarak 3 sentli seviyeleri de Borsa İstanbul'un gördüğünü dikkate alacak olduğumuzda şu anda TL bazında Borsa İstanbul yeni rekorlar kırarken dolar bazında ise halen en yüksek gördüğü seviyenin bir miktar altında işlemlere devam ediyor diyebiliriz. Detaylara bakacak olduğumuzda Amerika tarafında tüketici enflasyonunda aylık bazda binde 2 oranında bir yükseliş kaydedildi. Beklentiler binde 3 şeklinde olacağı yönündeydi. Üretici fiyatlarında ise yıllık bazda binde 1'lik bir artışın açıklandığını gördük. Bu da 3 yılın en düşük artış oranı olarak kaydedilmiş oldu. Amerika'da enflasyon beklentisi 12 ay için binde 3 artarak %3,8 seviyesine gelmiş oldu. Ancak tüketici fiyat endeksinin son 2 yılın en düşük seviyesinde olduğunu belirtebiliriz. Bunun da kıymetli madenler tarafına ve hisse senedi tarafına pozitif etkisini haftanın kapanışında gördük. Endekslere bakacak olduğumuzda Dow Jones Endeksi hafta %2, Nasdaq ve S&P 500 sırasıyla %3,5 ve %2,2'lik artışlarla tamamladı. Yurt içine dönecek olduğumuzda ise Borsa İstanbul Endeksinin haftayı %4 artışla, Katılım 50 Endeksinin ise %3,2'lik bir artışla haftayı tamamladığını görüyoruz. Avrupa borsalarında da yine pozitif bir seyir vardı. İngiltere'de FTSE Endeksi %2,2 artarken DAX borsası da Almanya'da %2,3'lük bir artışla haftayı tamamlamış oldu. Bu hafta Türkiye'deki en önemli gündem maddesi Merkez Bankası'nın para politikası kurulu sonrası alacağı faiz kararı olacak. Beklentiler Türkiye'de politika faizinin %15 seviyesinden %20 seviyesine geleceği yönünde.
Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkelerine yapacağı ziyaret, buradaki olası işbirliği ve Türkiye'ye yatırım odaklı gelecek bir sermaye girişi beklentisi de piyasalar tarafından yakından takip ediliyor olacak diyebiliriz. Bu haftaki en önemli gündem maddelerine baktığımızda pazartesi günü veri trafiği oldukça sakin. Salı gününe geldiğimizde Amerika tarafında 15.30'da çekirdek perakende satış rakamları açıklanacak ve saat 16.15'te ise sanayi üretim rakamını göreceğiz. Çarşamba gününe geldiğimizde yine Amerika'da saat 15.30'da inşaat izni rakamları ve 17.30'da ham petrol stokları verisi açıklanacak. Perşembe gününe geldiğimizde ise Almanya'da sabah 9'da üfe rakamlarındaki aylık değişim açıklanacak. Beklenti binde 4'lük bir gerileme olacağı yönünde. Türkiye'ye gelecek olduğumuzda Perşembe günü saat 10'da tüketici güveni rakamları ve saat 14'te biraz önce bahsettiğimiz gibi Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu kararı sonuçları açıklanacak. Gelen karardan sonra yurt içi piyasalarda hisse senetlerindeki ve dolarda bir tepki hareketi de görmemiz mümkün. Özellikle beklentinin altında ya da beklentinin üzerinde bir politika faizi oluşması yatırım araçlarındaki volatiliteyi bir miktar artırabilir. Bununla beraber Perşembe günü gelecek diğer önemli bir veri ise saat 15.30'da Amerika'da açıklanacak olan haftalık işsizlik maaşı başvurusu rakamları ve saat 17'de mevcut ev satışları verisi Amerika tarafında diğer takip edilen veri olacak. Cuma gününe geldiğimizde ise herhangi bir piyasanın takip edeceği önemli bir veri bulunmadığını görüyoruz. Son olarak piyasalardaki haftanın ilk günündeki açılış rakamlarına baktığımızda Borsa İstanbul 100 Endeksinin hafta pozitif tarafta başladığını ve gün içinde %2.3'lük bir artışla 6600 endeks seviyesine oldukça yakın bir bölgeden işlemlere devam ettiğini görüyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi dolar bazında 2,5 centlik seviyeye de Borsa İstanbul tarafı yaklaşmış durumda. Bu seviyenin üzerinde tutunması halinde 3 sent seviyesine doğru orta vadedeki hareketi devam etme ihtimali taşımakta. Kıymetli madenler tarafına baktığımızda ise altının 1957 dolardan işlemlere devam ettiğini görüyoruz. Bir önceki hafta 1900 dolarlara kadar sarkan altının Amerika'da beklentilerden düşük gelen enflasyon verisiyle bir güç bulmaya başladığını ve 1960 bölgesine oldukça yaklaştığını görüyoruz. Orada da aşağı tarafta 1920 ilk destek bölgesi olarak öne çıkarken yukarı taraflardaki harekette 1980 dolar ve 2000 dolar bölgesi en önemli direnç seviyeleri olarak göze çarpmakta. Bu seviyelerin yatırımcılar tarafından kısa vadede takip edilmesi faydalı olacaktır. İyi haftalar.